Evet, merhaba arkadaşlar, ben Stain, Age of Empires Mobile'in yeni bir bölümünden sizlere merhabalar. Bugünkü konumuz Kiros. Büyük Kiros. Ne kadar büyük bilmem ama galiba çok büyük. Şimdi Kiros, evet, savaşçı bir kahraman. Yeni gelecek bir Richard Mızraklı dediğimiz savaşçı kahramanlar kompunun içerisine büyük bir giriş yapıyor. Nasıl büyük bir giriş yapıyor? Bunlarla beraber sizlerle özelliklerini inceleyeceğiz. Kiros'ta Timur'da 4. sezon kahramanları, bunları neden geç ekleyecekler bilmiyorum ama geç gelecek. Öncesinde zaten Elizabeth gibi, işte Lagertha gibi kahramanları gösterirler. Onun yanında bir tane daha vardı. Neydi bizim o reis? İşte o vardı. Taktikçi Mızraklı. Şimdi bunlar üçü beraber geldi. Elizabeth zaten vali, iki tanesi çark kahraman. Zaten genellikle çoğu sezonumuzda artık 4 tane çark kahramanı, bir tane ya da iki tane vali kahramanı oluyor. Şimdi burada geleceklerden bir tanesi de Kiros. Kiros büyük kafa karıştırdı. Neden? Çünkü mızraklı savaşçı kahramanlar konusunda çok fazla kahraman vardı. Ana kahraman olarak işte Mansa Musa'sı vardı. İşte kompun içinde destek olarak yanında Barbarossa'sı vardı. Onun yanında işte Leonidas, Boudica, Richard diye diye bir sürü aslına bakarsanız mızraklı komp yapabileceğimiz ve çeşitlilik sunabilecek bir ton kahraman vardı. Bir de bunun üzerine Kiros eklendi. Gerek var mıydı? Richard konusunda bence gerek vardı. Niye? Richard çünkü birikme etkisiyle ve karşıdan gelen hasarla hasarını toplayıp toplayıp bir kere de vurabiliyordu. İşte x20 hasara kadar çıkartıp o çarpımla vuruyordu. Fakat o x20 hasarı atana kadar Lubu gibi bir kahraman, yani Richard'ın onun antisi olmasına rağmen Lubu gibi bir kahramanda bile çok hızlı şekilde eriyordu ve ana komutan becerisini, işte imza becerisini atana kadar çok fazla askeri ölüyordu ve çok fazla yarım kalıyordu. Zaten bundan dolayı hiç Richard kompunu, evet 5. yıldız etkisini çok büyük şekilde bahsediyordu. Çok güzeldi. Yapmayacağımı söylemiştim zaten. Mızraklı kompu yapmayacağımı söylemiştim. Neden? Çünkü mızraklar, şu anki mızraklar hepsi çok dayanıklı ve zamanla hasar atan. Richard kendi becerilerinde zamanla hasar atıyordu. İşte Octavian, Sezar gibi de birikmeyle sahada durdukça ekstrasına aslına bakarsanız daha yüksek hasarlar çıkartıyordu. Ama bizde olan işte Yodit, Miyamoto, buna karşı gelenler, işte Lubu gibi kahramanlar daha hızlı ve ani hasarlar attığı için mızraklı kompları çok pasif kalıyordu. Bundan dolayı şimdi Büyük Kiros geldi. İnceledim mi? Hiç incelemedim. Şimdi sizlerle beraber inceleyeceğiz. İlk ekrana verdiğim fotoğrafta ana komutan becerisi ve imza becerisi var. Burada da önerilen bir durum var. Burada Richard'ı ekarte etmişler. Richard kullanılabilir mi? Aslan Yürek'te özelliği imza becerisi kullanılabilir. Bu süreçte komp olarak yapılabilir. Şimdi Büyük Kiros ana komutan yapılmış. Yanında da ekstrasında Leonidas var. Richard da ana komutan olarak öneriliyor. Büyük Kiros yaptıktan sonra yanına Boudica ya da Leonidas koyabiliriz. Arkaya da Mansa Musa ve Barbarossa. Şimdi bunun Büyük Kiros'un dayanıklı, şimdi imza becerisi okuyarak bir kahramana %100 bir karar veremezsiniz. İmza becerisi, evet, yüksek fikirler elde edebiliriz. Neleri tetikliyor gibi şeyler konuşabiliriz. Fakat Sahada görmek daha büyük bir etkidir. Şimdi Mansa Musa evet kudretli çıkarıyor. Barbarossa genellikle çoğunlukla yüksek savunma ekliyordu. Bu yüzden zaten Richard işte Boudica ya da Leonidas kompu çok fazla dayanıklı oluyordu. Burada ekstrasında Mansa Musa'yı genel anlamda önermiş. Mansa Musa da ekstrasında kudret hasarı atabilsin diye. Şimdi okuyoruz bunları. Ana komutan becerisinde güçlü bir ordu olarak bunlar bir çeviridir arkadaşlar. Ufak tefek milimlik hatalar olabilir. Şimdi ana becerisi diyor ki öndeki yelpaze şeklindeki menzilde 3 düşman birliğine kudret hasarı verir. Hasar oranı %460. Kuvvet bonusu ve işte Zhang Fei'nin kendi donanma becerisinin karşı saldırı etkisinin olasılığını 12 saniye süren %8 oranında arttırır. Savaşa girerken 100 başlangıç öfkesi kazanırmış. İmza becerisinde diyor ki kaplan güneşte kükrer. Seviyesi de 10'muş. Seviye etkisi. Burada dikkat edelim. Donanmış beceri hasar verdiğinde sürekli hasar etki etmez. Düşmana kuvvet hasarı verme olasılığı %65'tir. Hasar oranı %120. Yani %65 ihtimalle %120 bir kuvvet yani kudret hasarı uygular. En fazla saniyede bir tetiklenirmiş. Az mı hocam? Ve kuvveti 3 saniye boyunca 50 arttırırmış. Zaten biliyorsunuz kudret savaşçı kahramanlar kudretten besleniyor. Ekstrasında da kudret arttırıyor. Bu saldırının düşman savunmasının %60'ını yok sayma olasılığı %50'dir. Yani %50 ihtimalle de düşmanın saldırısının %60'ını yok sayar. Aslında burada şu yapılmış olabilir. Richard biliyorsunuz ki çok yüksek hasarlar yiyebiliyordu. Evet savunması yüksekti fakat atak kahramanlarında sıkıntıydı. Buradaki %50 ihtimalle tetiklenme %60 hasar düşürme oranı da bence bu genellikle anti ya da bunun antisi kendi anti olduğu birimler karşısında daha fazla dayanıklı olup en azından hasarı çıkartma konusunda mantıklı bir adım atılmış. %50 ihtimalle %60 gelen hasarı absorbe edebilmesi kahraman daha da ayakta tutacak ve gerçekten vermek istediği zamanla birikmeyle verebildiği hasarı, büyük hasarı daha fazla karşıya etki ettirecektir. Stratejik hasar aldığında hasarı %10 oranda azaltma şansı %30'dur. Şimdi stratejiye özel bir noktada değinilmiş burada. Stratejik bir hasar alırsa karşı taraftan diyor hasar oranı %10 oranında düşük ama sürekli de tetiklenebilir. %30 ihtimalle şey yapabilir, azaltabilir %10 hasarı. Taktik, stratejik olarak da bu şekilde. Şimdi bunun bir de imza becerileri gelecek. Bunlar dönüş sezon kahramanları. İmza becerileri gelecek. Ekstrasında imza becerileri içerisinde bizim hiç görmediğimiz imza becerileri de olabilir. Onlarla da farklı bir kombinasyon yapabiliriz bu kahramanlara. Biliyorsunuz sadece bir ana kahraman üzerinden gidemiyoruz. Bu ana kahraman imza becerisi bunu tetikleyebiliyor, bununki bunu tetikleyebiliyor. Biz bir komp yaparken şimdi genelde soruyorsunuz. Şuna işte Boudica'ya ne yapayım? Abi Boudica'yı kimle kullanıyorsun? Ya da Mansa Musa'yı kimle kullanıyorsun? Yanında kim var? Aslına bakarsanız bunlar imza becerisinin hangisine ne vermeniz gerektiğini gösteriyor arkadaşlar. Şimdi mesela biz bunu şimdi inceledik. Şimdi bunu önerdiği bir de komp bölüm var. Onu da size göstereyim hemen.
Şurada geldik. 12. Evet, şimdi ekrana verdim. Böyle bir komp önerisi az önce yukarıda da görmüştük. Bunu daha yakında ve daha net şekilde HD olarak yaptık. Şimdi Büyük Kiros altta dizilim ayrıntıları var. Zorlu misilleme vermiş. Kehanetli çocuk vermiş. Kehanetli çocuk. Boudica'ya zorlu misilleme vermiş. Oyuna hocam, oyunun önerdiği komplara çok iltimat etmiyorum. O yüzden kendimin denemesi ve kendimin geldikten sonra tekrardan imza becerilerini okumamız lazım. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki Mulan'ı bile 3. sıraya koyup Billy'yi ana komutan yapan bir oyunumuz var. O yüzden Mulan arka sırada olmaz. Bunu bilmiyorlar. Aslan yüzüğü gibi bir yüzüğü Hannibal'a önermiyorlar. O yüzden çok bakmayın siz o işe. Dizim ayrıntılarda diyor ki Büyük Kiros'un imza becerisi özelleştirebilir becerileri tetiklendiğinde hasar verir. İki karşı saldırı becerisi kuşanarak hem özelleştirebilir hem de imza becerisini sık sık tetikleyip büyük hasar verebilir. Boudica yüksek hasara karşı saldırı hasarı verir ve en yüksek kudrete sahip kahraman hasar çıktısını daha da arttırabilir. Ekstra destek. Zaten hasarı yüksek görünüyor Kiros'un. Bu da onu Büyük Kiros ile son derece uyumlu kılar. Mansa Musa hasar verirken birlik için alınan hasarı azaltma sağlayarak hayatta kalımını arttırır. Mansa Musa zaten bir Barbarossa gibi savunmayı da arttırıyor. Barbarossa'dan bir tık farkı da zaten hasarı da ekstrasına vermesi. Biz mızraklı kompunda ne istiyorduk? Evet, hasar veriyordu. Yavaştı. Ekstra Mansa Musa da ara ara kudret hasarları veriyordu. Bu yüzden kompu biraz daha ayakta tutabiliyordu. Karşı tarafı da biraz yormaya yönelikti. Boudica da zaten dediği gibi burada destek veriyordu sürekli. Şimdi burada Leonidas'ı kullanabilir. Richard'ın da aslan yürekli özelliğini kullanabilir. Şimdi Richard'da da şöyle bir özellik var. Ben Richard'a geleyim burada. Ondan sonra fotoğrafı kaldırayım. Richard'ın bir şeyini göstereceğim size. Bilenler vardır, bilmeyenler için göstereyim şimdi. Sıkıntı şurada. Richard'ı neden biz hep ana komutan olarak kullanıyoruz sıkıntısını? Şimdi sizlere şu ekrandaki resmi kaldırarak göstereyim. Şimdi öncelikle atıyorum burada bir Yodit'imiz var. Yodit ne dedik hocam? Yodit'in en sevdiğimiz özelliklerinden bir tanesi dehşetin gölgesi. Biriktirme yaptığı için caydırma diyor. 4 kez diyor biriktirir. Bunu 5. yıldıza geldiği zaman bu birikme bakın artıyor. 6 keze kadar caydırma etkisi. Bir de 5 arttırıyor. Yani şurada ne veriyordu eskiden? 30 veriyordu değil mi? 35-35 arttıracak artık. Hem 5 ekstra veriyor hem de 2 kez daha biriktirme veriyor. 6 kere. Şimdi imza becerisi konusunu burada yıldızlar destekliyor. Dehşetin gölgesi, dehşetin gölgesi, dehşetin gölgesi olarak destekliyor. Ama Richard da ne yapıyor? Richard da arkadaşlar gördüğünüz üzere aslan yürekliğinin karşı saldırı oranı. Bakın aslan yürekliğinin karşı saldırı oranı. Buraya geldik üçüncüye. İşareti birikme başına aslan yürekliğinin karşı saldırı hasarını tetikler. Bak hasardan gelme kudreti hakkından gelme. Bak. Hakkından gelme nerede hocam 5. yıldızda?
Ana komutanda. Şimdi birinci yıldızda evet Richard'a geldiğimiz zaman ne veriyordu hocam bize? Aslan yürekliği %50 arttırıyor. Az mı? Devasa bir yüksek. Zaten Richard'ın imza yıldızlarını bu yüzden beğeniyorduk. Hani yıldız basıyorsun ama hakkını veriyordu yani yıldız size hasar konusunda ve destek konusunda. Mesela bak işareti altı birikmiş aslan yürekli karşı saldırı hasarını tetikle ve her birikme hakkından gelme hasarını iki taraf hem imza hem ana komutan becerisi. Diğerlerinde sadece imzayı mesela çoğunda imzayı tetikliyor. Burada da bakın hakkından gelme. Kim hocam hakkından gelme? Ana komutan. Şimdi yıldızlar sürekli hakkından gelmeyi tetiklediği için aslına bakarsan bize burada aslan yürekliği verseydi biz Richard'ı çok rahat şekilde aslan yürekli özelliğini Richard'ı yine kullanmaz mıyız? Kullanabiliriz ama 4 yapmışsınız, 3 yapmışsınız, 5 yapmışsınız. Kullanılır. Kiros'ta yine kullanılır bence. Şurada aslan yürekli özelliğini kullanırız. Evet hakkından gelmeyi kullanamayacağız ana komutan olmadığı için. Şurada bak işareti biriktirme yani hocam Kiros ana komutan. Bu konu artık tartışılmaz. Bir de şey konuları gelecek. Kiros'un 1 yıldız, Kiros'un 3 yıldız, Kiros'un 2 yıldız. Hangisi ana komutan, hangisi ana komutan? Şimdi yıldız becerilerini Kiros geldiği zaman inceleyeceğiz. Evet Kiros'un imza becerilerini gördük. Burada Richard'da eksik olan şeyleri genellikle. Richard ana komutan da muhteşem bir komutan. Fakat sadece biraz ağır kalıyordu. Atak kahramanları çok geldiği için ağır kalıyordu. Sezar konusunda da söyleyenler var. Ne yapacağız biz? Kiros geliyor, Sezar. Abi iki taraf da öyleydi. Yani Richard bekliyordu bekliyordu, aldığı hasarı bir kere de vuruyordu. İşte Sezar, Octavian'ı bunlar gidiyordu. Biriktire biriktire hasarı arttırıyordu. Şimdi Kiros'la beraber sanırım hocam yüksek hasarlar çıkartacak. Bir de ekstrasında taktikçi mızraklarda ben çok ani hasarların çıkacağına inanıyorum. Çünkü Mareşal ve savaşçı mızraklılarda genelde çok ağır ve pasif böyle yavaş yavaş hasarlar çıkartıyor. Ben taktikçi komutanlarda mızrakların çok aktif şekilde çıkacağına inanıyorum. Çünkü Liu Bu, Timur da gelecek. Timur şeyi söylentisi var. Hani Liu Bu'ya gelecek diye bir söylenti var. Timur bir de Liu Bu'ya gelirse Liu Bu'yu bence savunma konusunda da arttıracak, hasar konusunda da arttıracak. Ben buna inanıyorum. Liu Bu'nun eksik olduğu nokta o. Liu Bu da bir Asya kahramanı. Şimdi bu oyunda Asyaların Liu Bu'yu kolay kolay düşürmeyeceklerdir. Şimdi Fatih Sultan Mehmet konusu var. Fatih Sultan Mehmet konusunu ayrıca bir ele alacağız. Bugün de bir canlı yayında belki o konuyu daha da ele alabiliriz. Evet hocam sıkıntıya giriyor. Fatih Sultan Mehmet Okçu'da kullanabilir miyiz diyenler var. Evet kullanabilirsiniz. 5. yıldızda %75 etkisi var. Fatih Sultan Mehmet'in ekstrasına 5 yıldız yapanlar için. %60 işte 70-75 ilk %60 becerisi var. Sonrasında 5. yıldızda ona 10 ekliyorsunuz. İşte 70-75 civarlarına çıkıyordu ekstra gelenlerle beraber. Biz Fatih Sultan Mehmet'i eskiden önerilmesinin nedeni hem okçuda hem kılıçlı da kullanabiliyordu. Yani bir yerden sonra artık Trivana'yı ekarde edip Miyamoto'ya yüksek moral alıp, bak Miyamoto'ya nerede hocam? Yüksek moral alıp burada aktif beceri etkinleştirme ihtimalini de yine bir tık arttırabiliyorduk tabii ki. Miyamoto'da şöyle bir özelliğimiz vardı. Yani Tribana ekarde edip Fatih Sultan Mehmet hem kılıçlıda hem de savaşçı okçularda kullanabiliyorduk. Bundan dolayı şimdi Fatih Sultan Mehmet'i kullanabileceğimiz yer Mulan'ın yanı kaldı. Mulan'a da sen almışsın. Biluve'yi almışsın. İşte Mulan'ın var. Onun yanında Atilla var. Rani var. Var da var hocam yani. O yüzden Fatih Sultan Mehmet şu an kritik. O yüzden hep size diyorum acele etmeyin. Bekleyin, bu konuları bir konuşalım. Kahramanlar bir tam otursun, kime ne gelecek. Zaten daha globaller ikinci sezonda 3'e girmedik. Yani Fatih Sultan Mehmet konusu acele etmenize gerek yok. Çünkü daha çark gelmedi. 4. sezon kahramanlar bir tamamlasın. Bizler de böyle bir bakalım hangi kop hangisinde, gerekirse birileriyle alanda savaş yapayım. Ben işte bizim ittifaktan şuradan buradan birileriyle savaş yapıp bu konuyu değerlendirelim. Çünkü acele ederseniz elinizde kalır. Eskiden iki yerde kullanabileceğimiz Fatih Sultan Mehmet'i artık Lagertha'nın da gelmesiyle mesela Kılıçlı kompunda bizi sıkıntıya soktu. Daha henüz almadık tabii ki. O yüzden baştan böyle olması daha güzel oldu bizler için. Hocam bu şekilde yani Büyük Kiros çok büyük şekilde girecek içeri. Bence şeyin Richard'dan işte eksik gördüğümüz konularda da tekrardan kendisi o imza becerisi ve ana komutan becerisiyle bayağı bir ileri taşıyacak. Şimdi komp yapanlar var. Boudica yapan fullleyen, Leonidas fullleyen, ne bileyim Richard fullleyen insanlar var. Bunları yine o kompta kullanabiliriz bu arada. Elimizde kalmayacak bunlar. Onları da tekrardan hasar kompu olarak işte ne bileyim desteksiz olarak da kullanabileceğiz. Onları tekrardan Büyük Kiros geldiği zaman özellikle bakın yıldız becerilerinin neye verildiğini görmemiz lazım. Yıldız becerileri ne veriyor? Yıldız özellikleri, bunları görelim, yapalım, acele etmeyin. Yine tekrardan söylediğim gibi onlara bakıp bu Büyük Kiros hangi kahramanları artık boşta bıraktıracak bize, onları göreceğiz. Ama yine de illaki elimizde bulunan yüksek kahramanlığı, yüksek yıldızlı kahramanları kendimiz burada bir kombinasyon yaparız. İşte imza becerilerini değiştiririz. Bir şekilde bir şeyler yaparak o kahramanları yine o kompun içine sokmayı deneriz. O kadar komp yapmışız, kahraman yapmışız. Onları boşta bırakmamaya çalışacağız. Bu şekilde hocam Büyük Kiros hakkında sizlerin yorumları nedir bilemem. Beğenip yorumlarınızı atarsanız sevinirim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.